Merhaba, Tüfek, Mikrop ve Çelik kitabımız, yazarımız da Jared Diamond. Altını çizdiğim yazılara geçmeden önce kitapla ilgili bir bilgi vereceğim şimdi. İnsanlık tarihi devletler, savaşlar, keşifler, icatlar ve yeniliklerle doludur. İmparatorluklar kurulup yıkılırken tarihin seyrini değiştiren, kıtaların kaderlerini belirleyen olaylar yaşandı. Ancak insanlık tarihi nasıl başladı ve nasıl şekillendi? Anadolu ve Orta Doğu coğrafyası tarihin akışında neden bu kadar önemli? Neden Avrasya'da atlar evcilleştirilebilirken Afrika'da zebralar evcilleştirilemedi? Neden Amerika kıtasının yerlileri Avrupa'yı istila etmedi de tersi oldu? Neden bazı toplumlar zenginken diğerleri fakir kaldı? Dinlerin nasıl doğduğu, devletlerin nasıl kurulduğu, mikropların ve onlara bağlı hastalıkların nasıl oluştuğu, tarım ve hayvancılığın hayatımızdaki önemi, yazının neden icat edildiği, insanoğlunun teknolojiyi nasıl ve neden geliştirdiği, insanlık tarihinin temellerinin neler olduğu ayrıntılarıyla bu kitapta inceleniyor. Ve tüm hikaye bundan 13.000 yıl önce Orta Doğu'da yaşayan bir insanın bir buğday tanesini toprağa ekmesiyle başlıyor. Gelelim altını çizdiğimiz yerlere. Hem bitkilerin hem hayvanların en erken evcilleştirildiği yer Güneybatı Asya'ydı. İlk yiyecek üretimiyle ilgili olarak saptanmış sağlıklı pek çok radyokarbon tarihi de buraya aittir. Çin içinde neredeyse bu kadar erken tarihler söz konusudur. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusu için bu tarih pek açık bir biçimde aşağı yukarı 6000 yıl sonrayı gösteriyor. İnsan da içinde olmak üzere bütün hayvan türleri gibi bitkiler de serpilebilecekleri bölgelere döllerini yaymak ve genlerini sonraki nesillere aktarmak isterler. Genç hayvanlar yürüyerek ya da uçarak yayılırlar ama bitkiler için böyle bir olanak yoktur. Bu yüzden onlar da otostop yapmanın bir yolunu bulmalıdır. Bazı bitki türlerinin rüzgarla kanatlanıp uçabilen ya da su yüzeyinde yüzen tohumları vardır. Ama bunun dışında başka pek çoğu tohumlarını lezzetli bir meyvenin içine gizleyerek ve olgunlaşan meyvenin reklamını renk ya da koku aracılığıyla yaparak hayvanları kandırıp taşıtırlar. Karnı acıkan hayvan meyveyi ağzıyla koparır ve yutar. Sonra yürür ya da uçar gider. Daha sonra meyvenin atası olan ağaçtan uzak bir yerde tohumu ya ağzı yoluyla ya da dışkısıyla çıkarır. Bu yolla tohumlar binlerce kilometre uzaklara taşınırlar. Yabani buğday ve arpa taneleri patlayabilir bir kesecik içinde değildir. Bir başak üzerinde büyürler. Başaklar kendiliğinden dağılır. Taneler toprağa dökülür, orada çimlenebilirler. Tek gende meydana gelen bir mutasyon başağın ufalanıp dökülmesini önler.
Yaban doğada bu mutasyon bitki için ölüm demektir. Çünkü tohumlar havada kalır, filizlenemez, kök salamazlar. Ama başak üzerinde kalan ve insanların gelip koparmasını bekleyen taneler işte bu mutasyon geçirmiş olanlardır. O zamanlar insanlar bu mutasyon geçirmiş tohumları ekiyor, çiftçiler yeni ürünü toplarken ancak yine mutasyon geçirmiş tohumları toplayıp ekebiliyorlardı. Çünkü normal olanlar toprağa dökülüyor, toplanamıyordu. Böylece çiftçiler doğal seçilimin yönünü 180 derece değiştirdiler. Daha önce başarılı olan gen birden öldürücü oldu. Mutasyona uğramış öldürücü gen başarılı. 10.000 yıl önce insanlar ufalanıp dökülmeyen buğday ve arpa başaklarının seçiliminde bilmeden etkili olurken, besbelli bu olay herhangi bir bitkide insan eliyle yaratılmış en büyük gelişimdi. Köpekler başlangıçta bekçilik yaptırmak ya da ava götürmek üzere evcilleştirilmiştir. Ama Azteklerin Meksika'sında, Polinezya'da ve eski Çin'de köpek cinsleri geliştirilmiş ve yemek amacıyla yetiştirilmiştir. Yine de et kıtlığı çekilen insan topluluklarında köpek düzenli biçimde son çare olarak yenmektedir. Azteklerin köpeklerden başka memeli hayvanları yoktu. Polinezyalıların ve Çinlilerin yalnızca domuz ve köpekleri vardı. Evcil otobur memeli hayvanlara sahip olma mutluluğuna ermiş insan toplulukları damak tadı için yemek dışında köpek yemek zahmetine girmemişlerdir. Ayrıca köpekler yalnızca etobur değil, aynı zamanda otoburdur. Antlarda lamalar evcilleştirildikten 5000 yıl sonra Olmeklerin, Mayaların, Azteklerin, Meksika'nın bütün öteki yerli halklarının elinde hiçbir yük hayvanı yoktu. Köpek dışında yenebilir hiçbir evcil memeli hayvana sahip değillerdi. 1519'da Cortes yanında 600 İspanyol'la birlikte nüfusu milyonları bulan, askeri bakımdan son derece üstün Aztek İmparatorluğu'nu ele geçirmek üzere Meksika kıyısına çıktı. Cortes'in Aztek başkenti Tenochtitlan'a ulaşması, adamlarının yalnızca 3'te 2'sini kaybetmesi ve kıyıya geri dönmeyi başarması hem İspanyolların askeri üstünlüklerini hem de Azteklerin başlangıçtaki saflıklarını gösteriyor. Ama Cortes'in ikinci saldırısı başladığında Aztekler artık saf falan değillerdi. Müthiş bir inatla sokak sokak savaştılar. İspanyollara kesin üstünlüklerini kazandıran şey, İspanyol Küba'sından gelen mikroplu bir köleyle 1520'de Meksika'ya ulaşan çiçek hastalığıydı. Salgın hale gelen bu hastalığın sonucunda Azteklerin neredeyse yarısı öldü. İmparatorları da ölenler arasındaydı. Yerlileri öldüren, sanki İspanyolların yenilmezliğini ilan eder gibi onlara dokunmayan bu gizemli hastalık karşısında hayatta kalan Azteklerin morali bozulmuştu. 1618'de Meksika'nın daha önce 20 milyon olan nüfusu aşağı yukarı 1.6 milyona düşmüştü. Bir başka bölümde devam ediyoruz. Eski yazı sistemlerinin en ünlüsü olan Mısır hiyerogliflerine de bağımsız bir icat gözüyle bakılır ama düşünceden türetildiği yorumu Çin yazısından çok Mısır yazısı için geçerlidir.
Hieroglif yazısı M.Ö. 3000 dolaylarında neredeyse tam biçimini almış halde birden ortaya çıkmıştı. Mısır, Sümer'in topu topu 1300 kilometre batısındaydı. Sümer'le aralarında ticaret ilişkileri vardı. Hieroglifin gelişim evreleriyle ilgili elimizde hiçbir belge olmaması bana kuşkulu görünüyor. Oysa Mısır kurak bir iklime sahipti. İklimi en eski yazı denemelerinin korunmasına elverişliydi. Beri yandan aynı şekilde kurak bir iklime sahip olan Sümer'den günümüze kalmış olan Sümer çivi yazısının M.Ö. 3000 yılından evvel hiç değilse birkaç yüzyıllık evrimini gösteren çok sayıda belge var. Sümer ve Mısır yazılarının ortaya çıkmasından sonra İran'da, Girit'te, Türkiye'de ortaya çıkmış olan, görünüşte bağımsız olarak tasarımlanmış başka yazı sistemleri de aynı derecede kuşkuludur. Bütün bu sistemlerde Sümer ve Mısır'dan ödünç alınmamış olan apayrı gösterge takımları kullanılmasına karşın söz konusu halkların ticaret ortağı olan komşularının yazılarından habersiz olmaları pek olası görünmüyor. Edison 1877'de ilk gramofonu yaptığı zaman bir makale yayımladı. Bu makalede icadının kullanılabileceği yerleri 10 madde halinde belirtti. Bunların arasında ölmekte olan kişilerin son sözlerini kaydetmek, görme özürlü kişilerin dinlemesi için kitapları plağa almak, saatin kaç olduğunu duyurmak, hecelemeyi öğretmek vardı. Edison'un öncelikler listesinde müziğin yeniden üretimi ilk sıralarda yer almıyordu. Birkaç yıl sonra Edison yardımcısına icadının hiçbir ticari değerinin olmadığını söylemişti. Daha sonraki birkaç yıl içinde düşüncesini değiştirdi. Gramofon satmak üzere iş hayatına atıldı. Ama bürolarda dikte ettirme makinesi olarak. Başka girişimciler madeni bir para atıldığı zaman popüler müzik çalacak şekilde gramofonu değiştirip müzik kutusu adı verilen şeyi türettikleri zaman ciddi büro işlerinde kullanılan icadının değerini düşürdüğü için olsa gerek, Edison buna karşı çıktı. Ancak 20 yıl kadar sonra istemeye istemeye gramofonun aslında müzik kaydetmeye ve çalmaya yaradığını kabul etti. Şimdi belki inanmayacaksınız ama klavye 1873'te bir karşı mühendislik tasarımıydı. Daktilo kullananları olabildiğince ağır yazmaya zorlamak için olmadık hilelere başvurulmuş. En çok kullanılan harfler klavyenin her sırasına dağıtılmış, sol el zayıf olduğu için özellikle çok kullanılan harfler solda toplanmıştı. Göründüğü kadarıyla verimliliğe aykırı olan bütün bu özelliklerin gerisinde yatan neden 1873'te daktilo kullanıcılarının yan yana iki tuşa ard arda hızla bastığında harflerin birbirine karışmasıydı. Bu yüzden üreticiler daktilo yazanları yavaşlatmak zorundaydı.
Transistör Amerika Birleşik Devletleri'nde icat edilmiş olmasına karşın neden dünyadaki transistörlü elektronik eşya pazarına Amerika'nın Japonya ile ödemeler dengesini bozacak derecede Japonya hakim? Çünkü Amerikan elektronik eşya sanayisinin lambalı modeller ürettiği ve kendi ürünleriyle rekabet etmeye istekli olmadığı bir zamanda Sony, Western Electric'ten transistörün lisans haklarını satın aldı. Alman ve Amerika Birleşik Devletleri kentlerinde sokakların aydınlatılmasında elektrik çoktan kullanılmaya başlandığı halde neden Britanya kentlerinin sokakları ta 1920'lere kadar gaz lambalarıyla aydınlatıldı? Çünkü Britanya'daki belediye idareleri gazla aydınlatmaya büyük yatırımlar yapmışlardı. Rakipleri olan elektrik ışığı şirketlerinin önüne yasal engeller çıkardılar. Japonya'da samuray denen bir savaşçı sınıf bulunuyordu. Onlar için kılıç hem bir sınıf simgesiydi hem de sanat yapıtı. Japon savaşları daha önceleri kılıçlı samuraylar arasında teke tek çarpışmalar gerektiriyordu. Samuraylar er meydanına çıkar, törensel konuşmalar yapar, daha sonra zarafetle dövüşmekten gurur duyarlardı. Bu tür davranışlar hiç zarafeti falan düşünmeden tüfeklerin tetiğini çeken köylülerin önünde öldürücü olmaya başladı. Ayrıca tüfekler yabancıların icadıydı. 1600'den sonra Japonya'da yabancı olan her şey gibi hor görülmeye başlandı. Samurayların denetimindeki yönetim tüfek üretimini birkaç kentle sınırlayarak işe başladı. Sonra tüfek üretebilmek için hükümetten izin alma koşulu getirildi. Daha sonra yalnızca hükümet için tüfek üretecek olanlara üretim izni verdi. En sonunda da hükümetin tüfek siparişlerini azalttı. Böylece Japonya neredeyse yeniden işler halde tüfeğin görülmediği bir ülke haline geldi. Çağdaş Avrupa yöneticileri arasında da tüfeklere karşı olan, tüfek piyasasına kısıtlamalar getirmeye çalışanlar oldu. Ama bu tür önlemler Avrupa'da fazla sürmedi. Çünkü orada herhangi bir ülke ateşli silahlara burun kıvırmaya görsün, hemen tüfek sever komşularının istilasına uğrardı. Japonya kalabalık nüfuslu ve çok yalıtılmış bir ada olduğu için bu güçlü ve yeni askeri teknolojiyi yadsımanın bedelini ödemekten kurtuldu. Yalıtılmışlığının getirdiği güvenlik, 1853'te diken diken toplarla dolu Amerika Birleşik Devletleri gemileriyle Kumandan Perry'nin ziyareti, Japonları tüfek üretimine yeniden başlamalarının gerektiğine inandırıncaya kadar sürdü. Çin nasıl Çinli oldu bölümü. Bugün Çin siyasal, kültürel, dilsel olarak tek parça bir ülke görünümündedir. Hiç değilse konunun yabancısı için bu böyledir. Milattan önce 221'de Çin'de siyasal birlik sağlanmıştı. Ve Çin o zamandan bu yana yüzyıllar boyu çoğunlukla bu birliği korudu. Çin'de yazının başladığı zamandan bu yana tek bir yazı sistemi kullanıldı. Oysa çağdaş Avrupa onlarca kez değişmiş alfabeler kullanıyor. Çin'deki 1 milyar 200 milyon kişiden 800 milyonu Mandarin dilini kullanıyor. Dünyada ana dil olarak en yüksek sayıda insanın konuştuğu bir dil.
300 milyon kadar kişi ise 7 farklı dil konuşuyor. Bu diller Mandarince'ye ve birbirlerine İspanyolcanın İtalyanca'ya benzediği kadar benziyorlar. Dolayısıyla Çin bir pota olmadığı gibi Çin nasıl Çinli oldu diye sormak da saçma görünüyor. Çin neredeyse yazılı tarihin ta başından beri hep Çinliydi. Avrupalıların 1492'de Kolomb'un kurduğu yerleşim yerinden sonra Amerika'da kurdukları ilk yerleşim yerleri Batı Hint adalarındaydı. Bu adalarda keşfedildikleri sırada tahmini nüfusları 1 milyonu aşan yerlilerin çoğu hastalıklar yüzünden malını, mülkünü kaybetmek, esir düşmek, savaş, rastgele cinayetler yüzünden kısa zamanda yok olmuştu. Amerika kıtasında ilk koloni 1508 dolaylarında Panama kıstağında kuruldu. Anakaradaki iki büyük imparatorluktan Aztek İmparatorluğu 1519-1520 yıllarında, İnka İmparatorluğu 1532-1533 yıllarında ele geçirildi. Ele geçirenlerin başlarında Avrupa kökenli hastalıkların büyük payı oldu. Nüfusun büyük bir bölümü gibi imparatorların kendileri de bu hastalıklardan öldü. İşin geri kalanında çok az sayıdaki atlı İspanyolların ezici askeri üstünlüğüyle birlikte yerli nüfusun içindeki ayrı gruplar kullanma konusundaki siyasal becerileri halletti. Bunu izleyen 16. ve 17. yüzyıllarda Avrupalılar Orta Amerika'daki ve Güney Amerika'nın kuzeyindeki geri kalan yerli devletleri yenilgiye uğrattılar. Çin'den sonra Japonya ile ilgili bir bölüm. Japonlar kimdir? Japonya'da arkeolojiye astronomik bütçeler ayrılır ve halk arkeolojiye dünyanın hiçbir yerinde olmadığı kadar ilgi gösterir. Her yıl Japon arkeologlar 10 binden fazla noktada kazı yaparlar ve çalıştırdıkları kazı işçilerinin sayısı 50 bini bulur. Japonya'da keşfedilen cilalı taş çağı yerleşim yeri sayısı Çin'dekinin 20 katıdır. Kazı haberleri televizyonlarda ve büyük gazetelerin birinci sayfalarında her gün yer alır. Bugünkü çağdaş Japonların Japonya'ya çok eski dönemlerde geldiğini kanıtlamaya kararlı görünen arkeologlar, kazı raporlarında Japonya'nın çok eski sakinlerinin dünyanın başka yerlerindeki bugünkü halklardan ne kadar farklı olduğunu ama bugünkü Japonlara ne kadar benzediklerini vurgularlar. Örneğin 2000 yaşındaki bir yerleşim yeri konusunda konuşma yapan bir arkeolog, söz konusu yerde yaşayan insanların çöplerini çöp çukurlarına attıklarını, bunun da o dönemde yaşayan Japonların bugün onların torunları oldukları varsayılan insanların övündükleri temizliğe daha o zamanlar dikkat ettiklerini gösterdiğini söyleyebilir. Binlerce yıldır yoğun insan kalabalıklarının yaşadığı bir yer olmasına karşın Japonya'yı ilk gören herkesi şaşırtan şey yeşilliğidir. Çünkü topraklarının %70'i hala ormanlarla kaplıdır. Öte yandan bu kadar ormanın var olması doğal otlak ve meraların olmadığı anlamına gelir. Geleneksel anlamda Japonya'da yiyecek olarak büyük ölçekte yetiştirilen tek hayvan domuz ola gelmiştir.
Koyun ve keçi yetiştiriciliği hiçbir zaman önemli yer tutmaz. Sığır yalnızca arabalara ve kara sabanlara koşmak için yetiştirilir. Ama asla yemek için değil. Japon bifteği ancak mutlu azınlığın yiyebildiği lüks bir maddedir. Bir kilosunun satış fiyatı 100 doları bulur. Araplarla Yahudiler gibi Korelilerle Japonlar da aralarında kan bağı olan ama buna karşılık geleneksel bir düşmanlığa kilitlenip kalmış halklardır. Fakat düşmanlık hem Doğu Asya'da hem de Orta Doğu'da iki taraf için de yıkımdır. Japonlar ve Koreliler istemeseler de oluşum yıllarını paylaşmış ikiz kardeşler olduklarını kabul etmek zorundadırlar. Doğu Asya'nın siyasal geleceği büyük oranda onların aralarındaki bu eski bağları yeniden keşfetme başarılarına bağlıdır. Jared Diamond'ın yazdığı Tüfek, Mikrop ve Çelik kitabında altını çizdiğim yerleri paylaştım sizlerle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Okuma esnasında çatır çutur sesler duyduysanız onun sahibini de şöyle göstereyim size. Apiş. Pis, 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 pis. Bak bana, hadi gidelim. Parka gidelim mi?